Ben bu esnada dirseğimi çıkarttım. Ondan sonra geldim. Mesela bir vuruş yaptım. Mesela güzel.
Hocam savunma esnasında mesela şöyle söyleyeyim, hani örnek rakipten yumruk gelirken şöyle bir dirsek çıkarmak tavsiye eder misin?
Dirsekler savunmada çok güçlü. Darbe alsan da elbette ki biraz acır ama genelde devam edebilirsin.
Genelde devam edebiliriz.
Tam yumruk geliyor. Ben bu esnada dirseğimi çıkarttım. Ondan sonra geldim. Mesela bir vuruş yaptım. Mesela güzel. Buradaki kurgu içerisinde yaptığımız şey doğru. Fakat buradaki kurgu içerisinde diyorum, dikkat edersen.
Evet doğru.
Ne demek istiyorum sence Tekin?
Realitede uygulanması çok zor.
Realitede uygulanması zor.
Bizimkinde işe yaradı ama sen benim nasıl vuracağımı biliyordun. Ben de ona göre geldim.
O realitede çalışmaz. Neden çalışmaz? Biz eğitimde partnerimize tekniği göstermek amacıyla bir saldırı yapmasını istiyoruz ondan. Fakat ona yapacağı saldırının zamanını önceden söylüyoruz. Ne zaman yumruk atacağını bildiğim için uygun bir zaman aralığında pozisyon alıp bu dirseği çıkartabilmeme olanak tanıyor. Fakat realitede problem şu: ben rakibin bu yumruğu ne zaman atacağını bilmiyorum. Hatta ben yumruk atıp atmayacağını da bilmiyorum.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bir yumruğun rakipten çıkışı benim suratıma geliş hızı ne kadardı Tekin'cim?
0.25 saniye genelde.
0.25 saniye. Saniyenin dörtte biri.
0.25.
0.25 ne demek biliyor musunuz? Bu demek. Senin bu zaman dilimi içerisinde beyninin gelen saldırının ne olduğunu görüp algılaması lazım. Ondan sonra da bir defans olarak düşünecek ve dirseği çıkartacak. Bunun için de senin kullanacağın zaman savunma yapan kişi olarak 0.40 saniye.
Aynen öyle.
Dolayısıyla eksi 15 yumruğu yedin anlamına geliyor. Dirsek çıkartma tekniğini uygulayıp uygulayamayacağını bakalım görelim. Oğlum bak aslanım oldu. Pozisyonu savunma yapacak şekilde alamadı. Dengesi bozuldu. Çünkü o dengeyi bozan faktör buradaki agresiflikti. Bu durum tekniği düzgün yapmasını engelliyor. Klasik şu an dünyada var olan salon eğitimlerinde muharebe ve sokak koşullarına göre çalışılmadığı için biz bu teknikleri yapılabileceğini zannediyoruz. İşin içine öfke, öfkeden kaynaklanan kortizol, yüksek gerilim, korku olunca iş tamamen değişiyor.
Korku. Dirsek çıkarmaya çalışmak bence benim dayak yememe sebep oldu.
Daha agresif olsaydım kendini de gelebilirdi.
Tabii kendi öyle gelebilirdi. Aynen öyle.